Prometheus, Köprü. Tebessümü mıhlandı yanağına. Bir düğümü daha çözmüştü. Yüzlercesi ilmek ilmek geçmişse de boğazına. Yutkunmadı kararını, öfkesine tükürdü. Altın şamdanlar dizilmişti, yedi bacaklı. Bir köprü, bir ayna, bir elma. Yasakların asması gölge kanatlarına. Hera, çalabilirim şimşeği karnından, uykudaki Zeus tanrıdan. Getirebilirim ellerine. Yenebilirsin Ares'i göklerin hükmüyle. Afrodit, yeryüzünün en güzel sevgilisi. Olabilir senin, seç beni. Al yaşam ağacının kollarını. Athena, birbirine dolayabilirim bağcıklarını ayaklarının. Kalkanı ile miğferi sağı karışır, saplarsın ışığını. Prometheus. Geçmek için geldim, seçmek için değil. Görmek için geldim, kalmak için değil. Yolumdan çekilin, şans verilmişti size. Güç verilmişti dudaklarınıza, teninize. Seçimine saygı duymadınız Paris'in. Afrodit, ben korumaya çalıştım onun seçimini. Güzelliği seçmişti. Zafer, bilgelik, şan varken. Sen de seç birimizi. Prometheus. İnsanı seçiyorum ben. Eksiği yok, fazlası var onda. Sizin verdiklerinizden. Kırıldı ayna, kayboldu üç tanrıça. Paris çıktı aynanın içinden. Paris. Seslendi Prometheus yüreğine dokunarak. Nereye gittiğini bilmeden karanlığa çağrılan Paris'e. Gideceğin bir yer yok orada. Laneti taşıyorsun hala. Damağında kaldı yasağın yadsınamaz burukluğu. Göğüslüğünde parlıyordu Troya'nın yıldızları. Öne eğerek baktı ürkek gözlerle, kederli kalplerin ritmiyle Prometheus'un sözlerine. Sebebi benim bunların, doğumumla yazıldı, ölümün gölgesi başıma. Kıyamet bir ateş topu gibi, denizden geldi Truva'nın altın kıyılarına. Keşke hiç doğmasaydım, hiç de ölmeseydim. Kim olabileceğim hakkında bir fikrim bile yokken. Prometheus, kıyameti yaratamaz tek başına bir çocuk, umuttur yatan beşikte. Rahatsız ettiler onu Olimpuslular, Kassandra'nın sözleriyle. Sen değil korku yarattı kaderini, kıyılardan ateşe düşen halkının korkusu. Acizdi insanlar, altın taçlı krallar, düşünmediler, mimlenmişti gözleri. Nasıl kıyameti taşıyabilirler ki? Küçücük bebekler koskoca krallıklara. Göz diktim Menelaus'un gözdesine. Krallar ancak kaçırabilir bir kraliçeyi başka bir kralın yatağından. 3 günlük Troya prensi, bencilliğim yüzünden çektim öfkesini Mikenlilerin. Prometheus, sen ahmak bir çoban, taç konulmuş başına. Tarihi yaratmışlar korkudan.
Talihini, Penelope ve Priam. Vicdanlarına yenilmişler, kuş koymuşlar başına tahtadan. Anne ve baba, anne ve baba bir çocuğun ilk kıyametidir bu dünyada. Başına akıl, kalbine umut konmadan. Nasıl cennete getirebilsin ki ülkesine Truvalı Alexander? Karanlıkta ışıldamaya başladı. Ruhtan gövdesi aydınlandı. Kırdı yeraltı dünyasındaki kendi kapısını. Çıktı yeryüzüne. Ahmaklara hak tanırmış Ares Tanrı, dedi. Doğru demiş.